Merhaba arkadaşlar, burası Gençlik Merkezimizin Ebru Sanatı Kurs Atölyemiz. Ee, ülkemizin bu zor geçen günlerinde, sizlerin de evde kaldığı bu dönemde sizler için burada e, kurs günlerimizde çekimler yaparak e, online eğitim olarak sizlere e, ulaştırmaya çalışacağız. E, bunun için e, inşallah daha ileriki günlerde yine atölyemizde sevgili öğrencilerimle beraber burada çalışmaktan büyük mutluluk duyarım. Burada yaptığımız Ebru sanatı, öncelikle biraz sanattan bahsedersek, e, sanatımız bize e, yaklaşık bin yıllık bir geçmişi olan bir sanat, Ebru sanatı. E, rahmetli Mustafa Düzgünman hocamız Ebru için şöyle derdi: ayrı ayrı çanaklarda e, hazırlanır e, boyalar, işte su öt ile ayarlanır, e, kitreli suyun üzerine serpilerek e, nakşedilir ve tamamı çıkar kağıda e, diye bahsettiği Ebru sanatını kısaca böyle bahseder. Yani kullandığımız malzemeler aslında e, tarifi ne kadar kolay gibi görünse de yapımı bir o kadar da aslında zor olan bir sanattır. Fakat yapan çok zevk, keyif aldığı, aynı zamanda seyretmesi de mutluluk verici olan bir sanatımızdır. Bizlere sürpriz dolu bir, e, her günde sürprizler yaşatabilen bir sanatımızdır. Bazen tutar, bazen tutmaz, sihir gibidir der Mustafa Düzgünman hocamız. Allah'tan rahmet diliyoruz ona da. Şimdi kullandığımız malzemelerden biraz bahsedelim. Buradaki amacımız hem sizlere keyifli dakikalar yaşatmak hem de evde uygulayabileceğimiz, bu kursa daha önce katılan kardeşlerimizin evde de bizleri takip ederek yapmalarını sağlamak. Burada otuz beşe elli dediğimiz bir teknemiz var. İçerisine kitreli daha önce hazırladığımız suyumuz var. Yaklaşık elli altmış gram gibi kıvam arttırıcı ya da kitrelediğimiz bir malzememiz var. E, fırçalarımız Ebru sanatında kullanılan e, at kılı ve gül dalına, bakın gül dalı ve at kılına sarılarak elde ettiğimiz fırçalar. Boyalar toprak özlü boyalar ve en çok da beni etkileyen sığır ödü, kurbanlıkta hani atılan e, öt, e, e, sihirlidir diye atılan bir öt. Bu da boyalarda kullanılır. Şimdi e, bizlere bu sanatın e, kısaca böyle bahsettikten sonra aslında kişisel olarak da kişiliğimizi etkileyen bir sanatımızdır bu. Yapan kişi zamanla gerçekten strese iyi geldiğini, sabırlı olmayı öğreten bir sanatımızdır Ebru sanatı. Şimdi birkaç örneklerimizle buradan devam etmek istersek ne yapacağız? Öncelikle suyumuzu bir gazeteyle siliyoruz.
Tabii yandan yapınca bir yandan boyalarımızı karıştırınca bu sanatı daha önce nereden çıktığı, önce Türkmenistan ve Moğolistan'da ortaya çıktığı bilinse de aslında Osmanlı bunu alıp geliştirmiştir. Osmanlı e, nelerde kullanmıştır? Hat sanatının alt zeminlerinde kullanmıştır. Hattatlar yazılarını bu ebru sanatının kağıtlarının üzerine işlerler. Hatta padişahlar fermanlarını ebrulayarak e, tahrif edilmesin, taklidi olmasın diye ebrularlar. Çünkü ebru sanatının yaptığınız bir çalışma, bunu e, üzerine herhangi sonra bir işlem yaptığınız zaman çok belli olacaktır. Tıpkı paralardaki o geometrik şekillerdeki olduğu gibi taklit edilmesin diye padişahlar da fermanlarını ebrulayanlar olmuştur. Bunun yanında terapi amaçlı olarak kullanılmıştır. Gerçekten strese iyi gelir ve günümüzdeki yani doktorlarımız da sanatın insan ruhuna çok iyi geldiğini, terapi özelliği olduğunu ve bunun için e, bu konuda rahatsızlığı olan bireylerin, psikolojik rahatsızlığı olanlara özellikle sanata yönlendiklerini tavsiye ettiklerini duyuyoruz. Şimdi boyalarımızı karıştırdık. Bir battal çalışmasıyla başlayalım bugün. Normal e, ilk defa anlatanlar için de belki bu sanata gönül veren arkadaşlarımız olur. Şimdi nasıl yapıyoruz? Fırçalarımız bu Ebru'da kullandığımız ortası boştur aslında. Bizlere özel e, fırçalarımızı sadece bize kullanılan. E, ve e, attığımız zaman öbek öbek boyaların açılmasını sağlar. Suyun üzerinde bulutumsu e, şekiller oluşur. Onun için önceden Ebru, Ebri yani bulut anlamına gelen e, bir tarifle günümüze ulaşan bir sanatımız aynı zamanda. Şimdi yeniden başlayalım. Fırça tutuşumuz burada çok önemli. Normal kalem gibi tutmuyoruz. Normal hani elimize alıyoruz. Avucumuzu açtık. Sert değil. Yumuşak bir şekilde her tarafa eşit atmaya çalışıyoruz bunda. Tavsiye edilen burada önce koyu renkten e, açık renge doğru gitmek. Bir siyahla başlamak çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Battal Ebru sadece fırçayla atıp aldığımız model Battal Ebru'dur. En önemli model aslında budur. Çünkü bütün çalışmaları e, temelinde bu yatar. Bu işin hem anaokulu hem üniversitesi diye de bilinen bir model.
Bakın burada farklı farklı şimdi renkler kullanacağız. Ama kullandığımız her renk e, birbirine karışmıyor. Suyun üzerinde bunu bir tekneyi bir dünyamız olarak düşünürsek her bir nokta kendine bir yer ediniyor. Yani tıpkı bizdeki farklı farklı insan grupları var. Nesillerden günümüze kadar ulaşan bir topluluğumuz var. Ve herkes kendine bu dünyada bir yer edinmeye çalıştığı gibi bu boyalarımız da kendine bir yer ediniyor teknede. Burada aslında e, hem sanatı anlatırken kursiyerlerimize aynı zamanda geçmişteki değerlerimizi, tarihi, kültürümüzü de aktarmış oluyoruz. E, bu anlamda bize bu fırsatı veren Gençlik Spor e, ve Spor Bakanlığımıza teşekkür ediyorum gerçekten. İyi bir battalın olabilmesi için boyaların dengeli bir şekilde her tarafa eşit oranda ve en son attığımız renk en hakim renktir. Nefli bir boyamızdır. Biraz fazla açılabilir. Bakın bir mermer bir fayans deseninde şekiller ortaya çıkıyor. Evet, şimdi bunu kağıdımıza alalım. Kağıdı koymak burada çok çok önemli olacaktır. Hava almaması gerekiyor çünkü. Ortadan tutup yavaşça iki taraftan bakın bırakabiliriz bunu. Hava alıp almadığını kontrol için bir biz yardımıyla teknemizi kağıdı karıştırdık. Şimdi çalışmamızı yapabiliriz artık. Evet.
Bakalım çalışmamız. Evet, şöyle yakından da görebiliriz. Farklı farklı renklerle de bir daha deneyebiliriz. Kullandığınız her renk sizlere farklı görüntüler sağlayacaktır. Farklı bir çalışmamızı daha yapalım. yediden yetmişe gerçekten herkesin yapabildiği bir sanat bu aslında. Çok yani yapılması, uygulanması çok çok kolaydır. Fakat mutlaka bir ustadan bir kurs almanız da gerekecektir bu konuda. Arka tarafta belki duyuyorsunuz bir ney müziği sesi var. Tabii bu da e, rahatlatıcı özelliği var. Kursta genelde biz bunu dinleriz. Neredeyse Ebru sanatıyla özdeşleşen bizim ney müzikleri. İlerleyen günlerde e, bu yaptığımız ebruları e, sizin de evde rahatlıkla nerelerde kullanabileceğinizi, mesela ciltte kullanabiliriz, farklı e, yapıştırma teknikleriyle farklı alanlarda, objelerde kullanabiliriz bu kağıtları. E, sizlere onlardan bahsedeceğim ve uygulamalı olarak yapacağız. Evet. Bu da farklı bir battal ebrumuz olmuş oldu.
Bugün ikinci bir teknik model daha göstermiş olalım sizlere. Yine bir battal çeşidi olan Mustafa Düzgünman hocamızın yaptığı bir battal. Renk seçimi tamamen sizlere ait oluyor aslında burada. Şimdi birkaç renk attıktan sonra iki ya da üç renk, daha sonra bunu gelgit, şal, tarak modelleri kullanarak daha sonra üzerine tekrar bir renk atarak oluşturulan bir battal. Evet. Evet, bu da bakın farklı bir battalımız. Evet, bu haftaki e, kısaca e, battal çalışmalarımızdan birkaç örnek göstermiş oldum sizlere. E, bir dahaki salı ve çarşamba günleri bunu e, atacağımız linkte takip edebilirsiniz. Kurslarımızı buradan takip edebilirsiniz. E, farklı farklı modellerle biz bunlar, bu işi sizlere hem keyifli dakikalar yaşatmak hem de sanattan biraz bahsedip belki de evde uygulayabileceğimiz, beraberce yapabildiğimiz bir online eğitimle sizlere katkıda bulunmak istiyoruz burada. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.